Ne ateş var ne de duman ama korkulur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Hangimiz kuşu sevda, hangimiz sevdik var gibi, hangimiz bir kutu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi.
Muhteşem bir ses. Aynı şekilde mükemmel bir orkestra. Orkestraya da çok teşekkür ediyoruz. Büyük ustalar. Bütün ustalar burada. Biz tüm Düzce adına sizlerin burada olmasından onur duyuyoruz. Belediye başkanımızın çok selamları var. Onlar da e, sizleri burada ağırlamaktan çok memnunlar. Biz de tüm Düzce adına sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Efendim ben de hepinize ayrı ayrı, Faruk Bey'e öncelikle, çünkü çok kıymetli dostlarla, gönüldaşlarla bizi bir araya getirmişler. Daha ne olsun. Belediye Başkanımıza, Faruk Özlü Beyefendi'ye, Doktor Faruk Özlü Beyefendi'ye ve tüm ekibine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Fakir sen ahta vererler gerçekten.